Nihayet çıkabildin karşıma.
Bence de nihayet. Yıllardır karşına çıkabileceğim bu anı bekledim. Ne demişler? Geç olsun, güç olmasın.
Güç olmasın mı? Ne kadar güçlük çıkardığının farkında mısın sen?
Beni unutup hayatına devam edebileceğini zannettin ha? Yazık.
Ne yapsaydım peki? Yıllarca senin yasını mı tutsaydım? Bir tek kendin acı çektin zannediyorsun ama ben seni unutmak için neler yaşadım biliyor musun?
Neden söylediklerini beni bu kadar çok etkilemiyor acaba? Neler yaşadımmış. Söylediklerini gerçekten yaşayan birisi verdiği sözleri unutmaz. Gerçekten seven birisi bu kadar çabuk unutmaz.
Bunu senin söylediğine inanamıyorum.
İşte yolun sonundayız Tyler.
Ne demek şimdi bu?
Birazdan anlarsın ne demek istediğimi.
Gözde.
Lütfen aç Mert, lütfen. Neredesin ya? Neden açmıyorsun?
Gözde ne yapıyorsun? Pişman olacağım bir şey yapma sakın.
Sana inandığım için yeterince pişmanım zaten. Daha fazla pişman olmam, merak etme.
Saçmalama.
Küçük sevgilin seni merak etmiş olabilir. Bakmayacak mısın? Ver telefonu bana. Ver dedim. Yaklaşma. Küçük sevgilin bile seni kurtaramayacak Mert. Güle güle.
Gözde yapma.
Hak ettim bunu. Bana başka çare bırakmadın.
Bak, bunu başka türlü halledebiliriz. Bu yaptığın çılgınlık.
Başka nasıl halledebiliriz çok merak ediyorum.
Oturup doğru düzgün konuşamadık bile. Tek suçlu benmişim gibi davranıyorsun.
Suçlu benim yani. Tamam. Suçluyu ortadan kaldıralım o zaman.
Gözde sakın!
Suç işlediğinin farkında mısın?
Ben
Oğlum, yaptığının suç olduğunun farkında mısın diye soruyorum.
Hocam ben bilmiyordum. Yanlışlıkla oldu.
Ne yanlışlıkla oldu ya? Hayır, insan başkasının yerine yanlışlıkla nasıl sınava girer?
Hocam ben...
Gir.
Buyurun hocam, beni istemişsiniz.
Gel Selçuk gel. Okul yönetimine söyle de bana hemen Melih Şahin'i bulsunlar.
Tabii hocam. Söylerim ama Melih bizim öğrencimiz değil.
Fark etmez. Soruşturma açtıracağım.
Neden hocam?
Kendi yerine bunu sınava sokmuş sivri zekalı.
Gerizekalı herifler ya. Bir şeyi beceremediler ya. Ulan Ali İhsan. Ulan Ali İhsan. Yaktın beni, yaktın.
Ne oldu hayatım? Niye sinirlendin böyle?
Elinin körü oldu.
Yine bana bağırdın Melih. Aşk olsun.
Yeter artık be, sen de sıktın ha.
Melih! Ne yapıyorsun Melih? Melih!
Hadi. Hadi yürü.
Melih lütfen ne oldu?
Uzatmam.
Neden?
Anlayacağım bir şey yok.
Melih lütfen, lütfen ne oldu söyler misin bana?
Hadi. Ya.
Melih!
Yürü hadi.
Melih ne oldu?
Zaten bir sürü derdim var, bir de seninle mi uğraşacağım be? Al şu montunu da. Ne var? Ha benim. Hemen mi gelmem gerekiyor? Tamam geliyorum. Tamam. Allah kahretsin.
Deniz! Ya delirdin mi sen? Sınav yarıda bırakılıp çıkılır mı hiç?
Yok Mehveş yok. Ulaşamıyorum Mert'e. Kesin kötü bir şey oldu.
Ya hala haber yok mu?
Özgür, Mert sınava girdi mi?
Yok girmedi ama dediğim gibi işi falan çıkmıştır herhalde. Merak etme sen.
Ya nasıl merak etmem? Sınava girmiyor, telefonlarımı açmıyor.
Deniz, bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Kötü düşünürsen kötü şeyler gelir başına.
Belki de şu an geldi bile.
Saçmalama.
Özgür, sen Mert'le yakın arkadaşsın. Hiç böyle yapar mıydı? Yani böyle birden kaybolur muydu ortadan?
Yok yani şey...
Tamam işte. Başına kesin kötü bir şey geldi ya. Of, nerede bu çocuk?
Dur, dur, yapma. Saçmalık bu.
Neden ha? Neden yapmayayım? Kaybedecek neyim var ki?
Bak, bu kadar basit değil.
Senin için çok basitmiş ama. Yaşamak için bir neden söyle bana. Tek bir neden. Beni sevdiğini söyle Mert. Ancak o zaman vazgeçerim tetiği çekmekten. Söyle! Söyle!
Al işte açmıyor. Ben Mert'in evine gidiyorum. Berna teyze biliyordur nerede olduğunu.
Evet, iyi fikir.
Deniz bekle. Mert evde değil.
Sen nereden biliyorsun?
Şeyden canım, nereden bileceğim yani. Ben de evi aradım. Evet evi aradım ama yoktu.
Özgür, sen bir şeyler biliyorsun.
Yok canım, ne bileceğim ben.
Evet. Bu söyleyemediğim bir şeyler var bakışı. Evet Özgürcüm, seni dinliyoruz.
Mert şeyde.
Özgür nerede söylesene.
Ya bir arkadaşı aradı. Bir sıkıntısı mı ne varmış galiba. Mert de ona yardım etmeye gitti.
Bravo ya. Peki neden bunu benden sakladın? Daha da doğrusu Mert neden sakladı?
Ya fırsatım bulsaydı arardı seni. Hem onun da son dakika haberi oldu.
Peki telefonlarıma neden cevap vermiyor?
Son defa soruyorum Mert. Hayatım senin ellerinde. Beni sevdiğini söyle.
Gözde, seni...
Evet.
Gözde, seni bir zamanlar çok sevmiştim.
Peki ya şimdi?
Gözde, seni çok sevmiştim işte, anlasana.
Sevmiştim ha? Bunu sen istedin. Elveda Tyler.
Hayır, hayır!
Evet Özgür. Neden telefonlarıma cevap vermiyor?
Şey olmuştur yani, duymamıştır herhalde. Ya abartma canım sen de, Mert iyi söyledim sana.
Evet Deniz. Ya arayamamış belli ki. Bak sen de sınavdan erken çıktığınla kaldın.
Hadi gelin birer çay falan içelim. Mert de işi bitince arar nasılsa.
Ya hadi Deniz. İşi bitince buraya gelecek değil ya. Hadi yürü.
Hadi.
Gözde, Gözde!
<laughs> Ne oldu Mert? Öldüğümü mü zannettin yoksa?
Gözde.
Ah canım benim. Çok mu üzüldün sen?
Neden bunu yapıyorsun ha? Neden?
Neden mi? Çektiğim acıları gör diye. Hissettiklerimi hisset diye yapıyorum. Şimdi eğer söylediklerimi yapmazsan başına neler gelebileceğini anlamışsındır herhalde, he?
Manyaksın sen. Manyak!
<clears throat> Tamam mı Selçuk?
Tamam hocam. Buyurun.
Evet. Bak çocuğum, sen akıllı bir çocuksun. Şimdiye kadar da bütün notların iyiymiş. Ama bu alacağın ceza siciline işlenecek ve ömür boyu oradan silinmeyecek. Onun için sen disiplin kurulunda gerçeği söyle, tamam mı?
Peki hocam.
Çık bakalım şimdi, ben seni sonra yine çağırırım. Ya, adamdaki cesarete bak be. Yani kendi yerine sınava adam sokuyor.
Haklısınız hocam ama biliyorsunuz bu gibi suçların cezaları en fazla bir iki dönem uzaklaştırma oluyor. Hatta bazı durumlarda sözlü uyarıyla bile geçiştirildiği oldu.
Ne demek ya sözlü uyarıyla geçiştirmek? Ya ne diyeceğiz? Aman çocuğum sen hata yaptın, bak şimdi kulağını çekiyoruz, bir daha yapma. Böyle mi diyeceğiz yani?
Hocam biliyorsunuz soruşturmayı disiplin kurulunun seçtiği bir hoca yönetecek.
Ben o soruşturmayı yürütürüm, sen merak etme. Yeter ki bu Melih denilen herif gerekli cezayı alsın.
Nerede kaldın kızım ya? Çok merak ettim.
Ha, geldim işte.
O ne?
Bir şey değil.
Ya bakacağım, merak ettim. Aa, ay çok güzel bu. Antika mı? Hediye paketi filan. <laughs> Yemezler kızım. Bay F'nin hediyesi bu değil mi?
Aman işte. Eveledi geveledi elime tutuşturdu. Ev baktığımız yerde yakınlarda bu aynayı beğenmiştim. Anneme söylemiştim de oradan duymuş.
Dikkatliyiz de yani. Bak sana söyleyeyim. Bu değişik bir çocuk. Ozan'ı unutturur bence sana.
Ay saçmalama Pelin. Şakası bile kötü. Kimse bana Ozan'ı unutturamaz.
Tamam tamam. Bir şey demedim. Hem bak ben çözdüm Ozan'ın doğum günü işini. Partiyi bizim evde yapalım diyorum. Ben organize ediyorum. Ne diyorsun?
Süper olur. Süper.
Ozan.
Kanka neredesin ya?
Tamam oğlum geldim işte, ne oldu?
Vallahi bu sefer paçayı nasıl kurtaracaksın bilmiyorum.
Niye, çocuk öttü mü yoksa?
Hayır, ötse ortalık çoktan karışmıştı. Fakat daha disiplin kurulu var.
Tamam tamam sakin ol. Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Sen şu Can denen oğlanı buluyorsun. Paraysa para, malsa mal, ne gerekiyorsa veriyorsun. Yeter ki çenesini kapalı tutsun. Hadi.
Melih, bak bu iş büyüyecek.
Ya oğlum uzatma işte, ne diyorsam onu yap hadi.
Sen ne yapacaksın peki?
Ne yapacağım? Bahri Bey Hazretlerini göreceğim.
Gel.
Kolay gelsin Mustafa Bey. Nasılsınız?
İyidir, ne yapalım, çalışıyoruz işte. Sen ne yaptın? Ne diyor bizim isyancılar? Otur.
Görüştüm Mustafa Bey. Görüştüm de...
Bir terbiyesizlik yapmadılar değil mi?
Yok yok, Allah için bir terbiyesizlikler olmadı. Ben de anlattım. Yediğiniz kaba tükürmeyin dedim. Zaten zam imkanı olsa Mustafa Bey yapar dedim.
İyi demişsin. Onlar ne dedi?
Elçiye zeval olmazmış Mustafa Bey. Zor durumdalar. Geçinemiyoruz, kan ağlıyoruz diyorlar.
Ya para kazanmak kolay mı? Bak ben de ter döküyorum. Hiç şikayet ediyor muyum?
Mustafa Bey, belki bana söz düşmez ama bir de siz yüz yüze görürseniz anlayacaksınız nedir ne değildir.
Ben anladım onları. Anladım. Ne kadar zarar ettim haberin var mı senin?
Birinin kızı hastanede rehin kalmış Mustafa Bey. İçim parçalandı. Zor durumdalar. Sen büyük adamsın. İşçini korur kollarsın.
Doğru diyorsun. Bizzat ben konuşayım onlarla. Hadi gidelim. Bir de ben dinleyeyim onları.
Biraz dolaşmaya ne dersin Tyler?
Gözde, ikimiz de yanlış şeyler yapmak istemeyiz değil mi?
Benim için fark etmez.
Gözde, sen benim için önemlisin. Şu anki davranışların pek normal değil. İstersen sana yardımcı olabilirim.
Gerçekten mi Mert? Beni bu hastalıktan kurtarabilir misin? Seni düşünmeden geçirdiğim bir dakika için neler vermezdim biliyor musun? Bu bir hastalık.
Gözde, bak.
Bunu bilmem bile çok büyük bir adım.
Çok safsın Mert. Ama ben senin kadar saf değilim. Bu sözleri neden söylediğini gayet iyi biliyorum. Küçük sevgilinin başına bir şeyler gelmesinden korkuyorsun değil mi?
Deniz'in bir suçu yok. Ne istiyorsun ondan?
Seninle birlikte olması suç değil mi? Daha doğrusu talihsizlik. Yanlış adamı seçmiş.
Haksızlık bu.
Her şeyin bir bedeli var. Yürü bakalım gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya? Gözde nereye gidiyoruz? Gözde nereye?
Hocam kızmakta haklısınız ama biliyorsunuz işler her zaman olması gerektiği gibi yürümüyor.
Bu sefer yürüyecek.
Hocam, Melih Şahin'in ailesi nüfuzlu bir aile.
Ne demek şimdi bu?
Şöyle açıklayayım hocam. Şahin ailesinin de bu olaya karışacağını düşünüyorum. Oğullarını aklamak için her yola başvuracaklardır.
Benim hiçbir şeyden korkum yok.
Hocam, yine de dikkatli olmak lazım.
Gir.
Ben çıkayım hocam.
Sağ ol Selçuk.
Buyurun hocam. Beni çağırmışsınız.
Vallahi çok iyi akıl ettin Pelin. Yoksa Ozan beni partisine hayatta davet etmezdi.
Tabii kızım. Artık benim davetlimsin. Hatta birlikte organize ettiğimizi söyleriz.
Vallahi süper. Uzun zamandır böyle bir şey yapmamıştık değil mi?
Biliyor musun? Yıkarız ortalığı. <laughs> Hem bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Ben Melih'le konuşurum. Sen de Ozan'ın gönlünü almış olursun.
Evet, fikir parlak da nasıl olacak bilmiyorum. Ya Ozan partide de yüzüme bakmazsa?
Aa Banu, kendine gel artık. Nerede benim hırslı kendine güvenen arkadaşım?
Buradayım.
Hah şöyle. Hem güzel bir hediye de alırsın. Şöyle ayna gibi etkileyecek bir şey olsun. Sonra gerisi gelir, merak etme.
Evet haklısın da. Uf, Ozan'a çok güzel bir hediye almalıyım. Da ne alacağım ki?
Kızlar siz oturun, ben size çay söyleyeyim. Başkan 3 tane çay verir misin?
Hemen getireyim.
Abi seni merak ettim, iyi misin? Deniz'e eski bir arkadaşın yanında olduğunu söyledim. Haberin olsun.
Deniz, sen son soruyu çözdün mü? Ben 8.75 buldum ama pek emin değilim. Çok uğraştırdı.
Mehveş, ben soruları hatırlamıyorum bile. Aklım hala Mert'te. Ya bu işte kesin bir şey var. O beni mutlaka arardı.
Nereye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Aa, ben seni bilmediğim bir yere götürür müyüm hiç? Abi seni çok merak ettim. İyi misin? Deniz'de eski bir arkadaşınla birlikte olduğunu söyledim, haberin olsun. Ne iyi arkadaşlarım varmış böyle. Senin için sevgine yalan bile söylemiş çocuk.
Gözde, telefonu verir misin?
Sen beni ciddiye almadın galiba.
Bak. Lütfen telefonu ver. Lütfen.
Silahın boş olması seni umutlandırmasın Mert. Çantamdan her an dolusunun çıkabileceğini sen benden daha iyi biliyorsun. O yüzden sus ve uslu çocuk ol bakalım.